Meryem Hanım, dün gece senin yaptığın iyiliği ölsem unutmayacağım. Sen olmasaydın vallahi karakollarda sürünüyorduk.
Ortada bir yanlış anlaşılma vardı Fatma Hanım. Geldi geçti işte, boş verin.
Aa, boş ver, olur mu hiç Meryem Hanım? Hırsız damgası yedik.
Bu işte tek suçlu Selda Hanım değildi. Senin kızın da daha yeni geldiği, yabancısı olduğu bir evin yatak odasını karıştırırken yakalandı.
Ya seni anlıyorum. Yani işini kaybetmemek için patronunu savunuyorsun. Anne hadi otursana.
Herkes kahvaltısını yaptıktan sonra biz yaparız. Onun için beklemeniz gerekecek.
Biz bu evin çalışanı olmadığımız için kimseyi de beklememize gerek yok. Anne otur hadi.